Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetü Beyne Yedeyk serisinin dördüncü kitabının on üçüncü ünitesinin son kısmındayız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geçen bölümde uzunca bir e, hikaye paylaşmıştı. Burada o hikayeyle ilgili alıştırmalar göreceğiz. Evvelen anlama alıştırması diyor. Da koy unvanen münasiben, uygun başlık koy. Likulli fikratin, her fıkra yani her paragraf için, min fikratin nas, metindeki paragraflardan her bir paragraf için diyor. Paragraf ve uygun başlık. El ula, birincisi için uygun başlığımız herhalde Eyyami el muriha, yani rahat günlerim. Hani çocuğu olmadan önceki günler. Es-saniye, ikincisinin başlığı Ferhatut tıfıl, yani bebeğin sevinci. Es-salise, üçüncüsü. Ee, burada ise ve keburel veled, mesela çocuk büyüyor, büyüdü. Er-rabia, dördüncüsü e, kararı Avrupi, Avrupa kararı, hani çocuğu Avrupa'ya gidecekti. Beşincisi e, iflas, evet iflas etmişti. Sadise, altıncısı e, suube, e, suube şedide, zor, e, işte şiddetli zorluklar. E, Sabia, yedincisi ittadaha ennebnena kad ade, evet çocuğumuzun döndüğü anlaşıldı. E, Ethamine, sekizincisi haybetu emeline, hayal kırıklığımız. Ettasi'a, dokuzuncusu da el veledu şaki, yani kötü evlat, bedbaht, bahtsız evlat şeklinde, hayırsız evlat yani. Evet, burada ise sırala diyor. Rattibil ehdâset tali, aşağıdaki gelişmeleri sırala. Hasebe vurudiha finnas. Evet, birinci sırada e, ne var? Bakın, hamlul ümmü bit tıfıl, yani annenin çocuğa hamile kalması var. İkinci e, sırada e, nedir? Hangisidir? Viladetut tıfıl, yani e, çocuğun doğumu var. Üçüncü sırada duhulül veled el medrese, çocuğun okula girişi, yani gidişi var. E, dördüncü e, sırada e, seferul veled ila Paris liddirase, çocuğun eğitim için Paris'e yolculuğu var. E, beşinci sırada el ebu yebi'u beytehu, evet baba evini satıyor. Altıncı sırada duhulul eb es-sicne, borcunu ödeyemediği için baba hapse giriyor. Yedinci sırada e, hurucul ebi mines sicin, evet baba hapisten çıkıyor. E, sekiz avdetül ibni min Fransa, oğul Fransa'dan dönüyor. Dokuz ziyaretül ebi vel ümmi veleduhuma, baba ve anne çocuklarını ziyaret ediyor. On el ibnu yadrutu valideyhi min beytihi, e, oğul anne babasını evinden e, ne yapıyor? Tard ediyor, yani kovuyor.
Evet, burada ise ecib anil esileti tali ihtisar, aşağıdaki sorulara kısa cevaplar ver diyor. Ma mihnetu sahibil kıssa, bu kıssanın, bu hikayenin sahibi ne iş yapıyor? Ba'i hudar, yani e, sebze satıyor, meyve satıyor. Keyfe kânet hayatuhu ve hayatu zevcetihi kable en yulede veleduhuma. Çocukları doğmadan önce anne babanın hayatı nasıldı? Kâna sa'ideyni, mutluydular. Bime şa'are indema hamelet zevcetuhu bil veled. Evet, eşi çocuk doğurduğunda ne hissetti? Şa'are bil ferah veya bir ferha, yani sevinç hissetti. Keyfe kâne yuamilu zevcetehu fi ethnâil hamli limâzâ? Eşi hamileyken ona nasıl davrandı? Niçin? Amele bir rıfk, yani yumuşaklıkla davrandı. Keyfe savvarel katip saatel vilade? Doğum vaktini katip nasıl tas tasvir ediyor? Kânetil ardu la tekâdu tesa'ani. Sanki yer beni içine alacaktı. Yani o kadar seviniyordum. Keyfe kânet saadetuhu ve saadetu zevcetihi bil mevlid. Ve mevlud, yani doğumla beraber kendisinin ve eşinin sevinci. Fe in dahike, çocuk güldüğü zaman dahiket lehumul hayat. Hayat onlara gülüyordu. Limâzâ lem yekunul ebu yuridu ta'lime veledihi. E, evet, niçin baba çocuğun eğitimini istemiyordu? E, havfen mine dalal, yani sapıtmasından korkarak veya yanında çalıştığı için, çalışması için de diyebilirdi. Limâzâ kânetil ummu turidu ta'lime velediha. Annen için çocuğun okumasını istiyor. Eradet en yekûne ibnehu fil mansıb. İbnuhu değil mi? Yani çocuğunun işte bir makama gelmesini istedi. Eyyuhu mekâne alâ hakkin limâzâ, hangisi doğruydu? El ebu li'ennehu fekkere ıslahahu, çünkü onun ıslahını düşündü. Hel kânel ebu zayıfen emâme zevcetihi ve veledihi. Baba eşinin ve çocuğun önünde zayıf mıdır? Evet, zayıftır. Niçin? Li'atifeti lübüvve, babalık şefkatinden dolayı. Limâzâ lem yeberrel veledu ve valideyhi. Niçin çocuk anne babasını istemedi? Li'ennehu dalle, çünkü saptı o, yoldan saptı. Hel ahta'al ebu vel ummu fi terbiyeti veledihima. Hata yaptılar mı? Ee, evet, hata yaptılar. Li'ennehuma erselâhu ba'iden dûne himaye. Himayesiz bir şekilde onu uzağa gönderdiler. Evet, burada ise bunu söyleyen kimdir ve e, niçin böyle söylemiştir diyor. E ente vada'te basmeteke fi hâzihil evrak. Evet, bu belgeye sen mi parmak bastın, yani mühür senin mi? Bunu kim söylüyor? El muvazzaf, memur söylüyor. Li'enne daine işteka. Çünkü alacaklı şikayet etti. İzheba ila makarri amelihi, çalışma yerine gidin ve kabilahu hunake, onu orada görürsünüz. Bunu kim söyledi? El hadime, hizmetçi söyledi. Li'enne tekarahuma, yani o ikisini ne yaptı? Hakir gördü. İhtekarahuma, onları hakir görmek.
Eturiduhu en yekune ba'iye hadravat. Onun sebze satıcısı olmasını mı istiyorsun? Bunu kim söyledi? Anne söyledi. Li'enneha, çünkü o ihtakarahu, yani onu hakir görüyordu o işi. E, Vallahil azim la yekune hâze ebeden ve ene hayyun. Diyor asla ben yaşadıkça öyle bir şey olmayacak. Bunu da baba söylüyordu. Çünkü onun gitmesini istemiyordu. Uridu en usafire ila Avrupa li edrusel merhaletel camiiyete hunake. Evet, Avrupa'ya gidip orada üniversite okumak istiyorum. Bunu kim söyledi? Ee, İbn oğul söyledi. Zaten sebebini burada kendisi söylemiş. El bişare müjde lekat ruzikte veleden. Evet, bir çocukla rızıklandırıldınız. Bunu kim söyledi? El kabile ebe söyledi. Li tebşir, müjdelemek için. Haulâi mücerredü mecanin. Bunlar sadece mecnunlardır, delilerdir. Bunu kim söyledi? Ee, oğul söyledi. Onları hakir gördüğü için. Ela tedri ya racul eyne veledükel an. Çocuğunun nerede olduğunu bilmek istemez misin şimdi? Bunu da komşusu söyledi. Çünkü o şaşırmıştı. Evet, burada ise kelime bilgisi. Hati minen nassı sıfaten li kulli mevsufin mimma yeli. Aşağıdaki mevsuflar için metinden sıfat getir diyor. El mevlud mesela e, cedid, yeni doğan. El hubzu e, el cafi, kuru ekmek. Darun e, fehme, büyük ev. Thevbun e, enik, yani şık elbise. Varta tehlike, kebira büyük tehlike. Gıyab kaybolma, tavil uzun süre kaybolma. Ferhane sevinç. O zaman ferhatun arime büyük sevinç. Ez-zevcetu el hamil, hamile eş. Melabis mütevadı, mütevazı elbise. Berkiye telgraf, müstacele acele telgraf. Dağıt baskı, mütevasıl peş peşe ardarda. Sadme çarpma, kebira büyük çarpma, büyük bela. Evet, burada ise şu verilenlerden hangisi boşluklara gelecek diyor. Mâzâ minke sadigu. Mâzâ talebe. Değil mi? Senden ne istedi? Bakın burada talebeyi görüyor. Nerede? Şurada talebeyi görüyoruz. Ma el müslim min hâzihi dünya. Evet, ma talebul müslim. Müslümanın bu dünyadan talebi nedir? Mel meblevul matlub. İstenen şey benden ne kadar istenen meblağ. Taallumul lugati cühden kebiran. Evet, lügat öğrenmek ne gerektiriyor? Yetetallebu gerektiriyor. Çokça çaba gerektiriyor. Kaddemtul matlab. İstenen şeyi müdür, şirketin müdürüne verdim. Ehi e, nedir? Ehi e, talip. Taliptir. Nerede? Fil camia, üniversitede. Evet, burada ise ma ma'na tabirat-i tali, aşağıdakilerden aşağıdaki tabirlerin manası nedir diyor. E, sözlükten de faydalanabilirsin. Hallet bihi nevaibu dehir. Evet, zamanın felaketleri ona geldi. Yani e, tevacuh bazı suubat. E, yani bazı zorluklarla karşılaşmayı anlatıyor. Rakka kalbuhu li veledihi.
Kalbi çocuğuna karşı inceldi. Yani ezharel lütfe libnihi, o çocuğuna şefkat gösterdi. Dahiket lehu dünya, dünya ona güldü. Yani zadet ferhatuha, sevinci arttı. Şeribe ke'se zulli, zillet şarabı içti, kasesi içti. Yani zadet dıyık, yani zorluğu arttı. Selleme emrehu lillah, Allah için onun emri kolaylaştırdı. Cealallahu amelehum sahihen. Mesela Allah onun amelini kolaylaştırsın, kolay kılsın gibi e, diyebiliriz. İrtema fi ehdâni ümmihi, annesinin kucağına atılmak. Yani kafeze beyne zira'i validetihi, annesinin kolları arasına attı kendini diyebiliriz. İsteveddet eyyamuhu, günleri karardı. Yani zadet dıyık değil mi? Sıkıntıları arttı. Tecerra'a şerabel mehane hatta thumale. Evet, zorluk şarabını içti dibine kadar. Yani kâne vakten e, ne oldu? E, asiben lil gayet. Çok zor e, günler oldu onun için. E, burada ise yazı ve araştırma çalışması diyor. E, Uktub fi defterike, defterine yaz, bi üslubike kıssata bi unvan e, kıssatul mecanin. Yani deliler hikayesini defterine yaz diyor başlığıyla. E'iddön kıraaten nasıl varid fil kıraatil muvassa fi ahiril vahde. Evet, bu ünitenin sonundaki o genişletilmiş okumaya geri dön diyor. E'temid ala üslubike fil kitabe. Yazıda kendi üslubuna başvur. La tenzur fi fin nasıl asli, asli metine bakma. Fi esna'il kitabe, yazı sırasında. Hatta la teteesser bi kelimatihi ve elfazihi. Kelimeleri, lafızları seni etkilemesin diyor. Evet, şundan faydalan şu maddelerden. Ma kable incabil evlat. Ee, evet, çocuk doğmadan önceki durum. İncap ne? Doğmak demek. Zevceti tahmilu bi mevludiha el evvel. Evet, zevce e, ilk çocuğuna hamile ili. E, burada sururuna bi mevludina el evvel. İlk çocuğumuzdaki sevincimiz. İltihakul veledi bil medrese. Çocuğun medreseye katılması. Cehdül ebi fi ta'limil veled. Çocuğun eğitimi için babanın gayreti. El veledu veled yetlubul ilme fi Fransa. Fransa'dan ilim istiyor. Hayatul veledi fi Fransa. Fransa'daki hayatı. El veledu la yezuru valideyhi. Anne babasını ziyaret etmiyor. Cin, e, hapsul ebi. Babanın haps, hapsolması. Avdul ibni ilel vatan. Vatanına çocuğun geri dönmesi. El ibnu e, çocuk yusbihu muvazzafen kebiran, büyük bir görevli oluyor. El ibnu yatrudu valideyhi min beytihi. Anne babasını evinden e, kovuyor.
Evet, burada ise araştırma ile ilgili Uktub fi defterike bahsen, bir araştırma yaz diyor. Bir ünvan, hangi başlıkla? Devrul müslimine fil ulum, bilimlerde Müslümanların rolü. E'iddön kıraatan nasil varid fil kıraatil mükessefe fi evvelil vahde. Bu ünitenin başında geçen yoğunlaştırılmış o metne geri dön diyor okumaya ve şunlardan faydalan. Devrül müslimine fi ilmi tıp, tıp ilminde Müslümanların rolü. Devrül müslimine fi ilmi riyadiyat, matematik ilminde Müslümanların rolü. Devrül müslimine fi ilmil hendise, mühendislik ilminde Müslümanların rolü. Devrül müslimine fi ilmil felek, astronomi ilminde. Devrül müslimine fi ilmil coğrafya, Devrül müslimine fi ilmil içtima, sosyoloji. Min ulemail müslimin, Müslüman alimler hakkında El-Harizmi, İbnül Haytham, El-Razi, İbn Sina, İbn Haldun, İbn Zühür. Evet, bunlar da diyor araştır. Ve yine e, şu kitaplardan faydalan diyor. Şemsül Arab, e, Arap'ın güneşi. Teşruku alel garb, batıda doğuyor. Kim yazmış bunu? E, evet, Zagrit e, Huneke yazmış. E, Abakiretu ulemâil hadaretil arabiyyeti vel İslamiye. Abakire dehalar, yani büyük şahsiyetler demek. Evet, e, Arap ve İslam medeniyetinin e, büyük alim şahsiyetleri. El İslam vel Medine el Hadise, İslam ve e, modern şehir, Ebu el Ala el Mevdudi yazmış. Mâzâ hasirel alem bi inhitatil müslimin. Evet, dünyanın gerilemesiyle Müslümanlar neler kaybetti? Bunu En-Nedvi yazmış. Limâzâ teahharel müslimûne, Müslümanlar neden geri kaldılar? Ve tekaddeme gayruhum, diğerlerin için ileri gitti. Şekip Arslan yazmış. Eserul Arap, Arap'ın etkisi fil hadaratil Avrupiye, Avrupa'nın medeniyetinde Akkat yazmış. Eserul ulemâ'il müslimîn fil hadaratil Avrupiye, Avrupa medeniyetinde Müslümanların, Müslüman alimlerin etkisi Ahmet Ali Molla yazmış. Eserul Arab vel Müslimîne fil hadaratil Avrupiye, bunu kim yazmış? Fethi Ali Yunus yazmış. Ve altta da ne diyor? İnternetten faydalan diyor. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde yeni üniteyle devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.